Çin ve Hong Kong'dan araştırmacılar sinüslerin derinliklerinde olan bakteriyel enfeksiyonları tedavi etmek için özel olarak tasarlanmış toz zerresi büyüklüğünde böyle yeni bir mikro robot sürüsü geliştirdiler. Şimdi hayvan deneyleri yapacaklarmış. Bu mikro robotlar burun deliğine yerleştirilecek ve o enfeksiyon bölgelerinde de hassas bir şekilde ulaşarak tedavi etmeleri sağlanacak. Hayvan deneylerine karşı olduğumu söylemem lazım ama umarım bu tedaviler iyi bir noktaya gider. Tedavinin güzel yanı bu tek kullanımlık mendiller gibi bu mikro robotlar. Tedavi olduktan sonra hastalar bu mikro robotları vücutlarından atmak isterlerse de burunlarını sümkürmeleri yeterli olacakmış. Science Robotics dergisine yayınlandı bu. Orada gördüm ben de bu haberi ve tıpta kullanılan aslında mikro ve nano robotların giderek daha fazla yaygınlaştığını, farklı alanlarda kullanıldığını görüyoruz aslında. Önemi bu ve daha fazla güvenlik ve düzenleyici onayların alınması gerekiyor tabii klinik kullanımının yapılabilmesi için. Ama yaklaşık 5 ila 10 yıl içerisinde de klinik araştırmalarda insanlar üzerinde de yapıldıktan sonra hazır hale geleceğini ve sinüs tedavilerine kullanılabileceği düşünüyor.